Merhaba arkadaşlar. 12. sınıf 1. dönem 2. yazılıya hazırlık sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Derece gizli 2 var. Üstte 2 olunca eksi 3 mutlak değer eksi 3 olarak dışarıya çıkıyor. Dereceler tek ve eşit olduğu zaman eksi 3 aynen çıkıyor. Normal eksi 3 gibi parantez içinde eksi 3 yazacağız. Fakat derece ile üst hem çift hem de aynı olduğu zaman mutlak değer eksi 5 diye çıkarıyoruz. Bu eksi, buradaki eksi, bir de mutlak değer eksi 5 yapıyoruz. Mutlak değer eksi 3 3'tür. Artı ile eksinin çarpımı eksi 3. Eksi, eksi 5 mutlak değer dışına 5 diye çıkar. 3'ten 3 çıktı 0. 0 eksi 5. Cevabımız eksi 5 oluyor. Geçiyoruz diğer soruya. Evet, 25 5 olarak çıkar. Yani kimin karesi 25'tir? 5'i 5 olarak çıkar. 3 de vardı zaten. 3 çarpı 5. Bu arada çarpma var demektir. Artı kök 36 nedir? Kimin karesi 36'dır? Yani 6'nın eksi 2. Arada çarpma var. Hiçbir şey yoksa. Kök 49 nedir? Yani kimin karesi 49'dur? 7'nin. 3 kere 5'in 15. Önce çarpmaları yapalım. 2 kere 7'nin 14. 15'ten 14 çıktı. 1, 6 daha 7 oldu. Şimdi 75'in içerisinde kimler çıkabilir? 25 çarpı 3 diye yazarsak 25 çıkabilir. 108 36 çarpı 3'tür. 36 çıkabilir. 147 de 49 çarpı 3'tür. Mesela 147'nin 49 çarpı 3 olduğunu eğer direkt göremiyorsak, evet, 147'yi asal çarpanlarına ayıralım. 3'e böldük. 14'te 3 4 kere oluyor. 4 kere 3'ün 12, 27 geliyor. 27'de de 3, 9 kere var. 9. 49'u 7'ye böleriz artık. 3'e bölemiyoruz. 5'e de bölemiyoruz. 7'ye böldük 7, 7'ye böldük 1. Yani biz 147'yi 49 çarpı 3 diye yazarsak 49 7 olarak çıkacaktır. 25 5 olarak çıkacak. Fakat 3 kalacak. 36 6 olarak çıkacak. 3 kalacak. 49 7 olarak çıkacak. 3 kalacak. Evet, kök 3'leri toplayabilir, çıkarabiliriz. 5 tane burada var, 6 tane de burada var. 11 tane kök 3 burada var. 7 tane kök 3'ü çıkarıyoruz. 11'den 7 çıkınca 4 kök 3 oluyor cevabımız.
Evet, köklü denklemlerde her iki tarafın karesi alınır. Şöyle her iki tarafın karesini alacağız. Kareköklü ifadenin karesi alınınca karekök gidiyor. Sadece 3x eksi 2 kalıyor. Burada da 4'ün karesi 16 oluyor. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 3x eşittir 18. Her iki tarafı 3'e bölersek x eşittir, bunlar gidiyor, x eşittir 18 bölü 3'ten 6 oluyor. 6 kökün için eksi yapıyor mu? 3 kere 6 18. 18'den 2 çıkıyor 14. Problem yok. O zaman çözüm kümesi küme olarak yazacak olursak 6'dan ibarettir. 300 sayısının %30 fazlasını bulunuz. 300'ün %130'unu bulacağız yani. Şu iki sıfırlar gider. 3 ile 130'un çarpımı 300. 90 da 390. 133 ile çarptım. 440 liraya satılan kazak %25 indirimle kaç liraya satılır? 440'ın %25'ini yani indireceğiz. %75'ine gelecek. %75'i bizim aradığımız oluyor. %25 indirim demek %75 demektir. Burada şu sıfırlar gider. Şuradaki 10 ile 75'i sadeleştirecek olursak, yani her ikisini 5'e bölersek, burada 2, bunu 5'e bölersek 15 olur. Efendime söyleyeyim. Aşağıda 2 var. Burada 44 var. 44'ü 2'ye böldük 22. 22 çarpı 15'i arıyoruz. 22 ile 15'i çarpalım. 5 kere 2 15 kere 2 10 11. 22 de buradan 330 oluyor. Evet, geçiyoruz diğer soruya. %10'u 230 olan sayı kaçtır? X'in hani hangi sayının %10'u 230'dur? 230 ile 100'ü çarpıp şuradaki 10'a bölüyoruz. Şu sıfırla bu sıfır gidiyor. 2, 23 ile 100'ü çarpıyoruz. 2300 oluyor. Evet, ifadesinin paydasını rasyonel yapmak için pay ve paydayı paydanın eşleniği ile çarparız. Kök 2 artı 3'ün eşleniği kök 2 eksi 3'tür. Sadece aradaki işareti değiştiriyoruz. Pay ve paydayı kök 2 eksi 3 ile çarparsak paydayı rasyonel yapmış oluruz. Kök 2 eksi 3'ü hem 4 ile çarpacağız. Bakın 4 ile çarptım. Hem de kök 2 artı 3 ile çarpacağız.
Kök 2 eksi 3. 4 ile kök 2 eksi 3'ün çarpımı yine aynı kendisi ya da dağıtabiliriz. Fakat burasına dikkat edelim. Kök 2 artı 3, kök 2 eksi 3. Yani sadece aradaki işaretler farklı olunca sonuç birincinin karesi eksi ikincinin karesi oluyor. Yani iki kare farkı dediğimiz şey. A eksi B ile ya da A artı B ile A eksi B'nin çarpımı her zaman birincinin karesi eksi ikincinin karesidir. Buradan geliyor. Bunu dağıtırsak 4 kök 2 eksi 12. Burası da kök 2'nin karesi 2 olur. 3'ün karesi de 9. 2 eksi 9. Daha da düzenlersek 4 kök 2 eksi 12 bölü eksi 7. Yani paydayı rasyonel yapmış olduk. Evet, üslü denklemler. 27 deyince hemen 3'ün küpü aklınıza gelsin. 81 deyince de 3'ün 4. kuvveti. Üssün üssünden burası 3x artı 3 olur. 3 üzeri 4. Tabanlar aynı ise üstler aynıdır hikayesinden. Buradan x'e ulaşacağız. 3x eşittir 4'ten 3 çıkmış gibi oluyor. 3x eşittir 1, x eşittir 1 bölü 3. Buradaki 3 çarpım durumunda olan 3 karşıya bölü olarak geçer. Cevap 1 bölü 3 olur ve son soruya geçiyoruz. Üssün üssü olaylarında bu ikisi çarpılıyor. 5 üzeri 6'ya geliyorsun. Bu ikisi çarpılıyor. 5 üzeri eksi 3'e geliyorsun. Bu ikisi çarpılıyor. 5 üzeri eksi 6'ya geliyorsun. Bu da zaten tek başına. Tabanlar aynı ise çarpmada üstler toplanır. 6 ile eksi 3'ü toplarsanız 3 olur. Üstler toplanır. Eksi 6 eksi 3 daha topladığınızda eksi 9 olur. Bölmede ise üstler çıkarılır. Yani buradaki üstten buradakini çıkaracaksın. Çıkarıyoruz eksi 9'u. 5 üzeri eksi eksi 9 artı 9 oluyor. Yani cevap 5 üzeri 12 oluyor. Sınavda başarılar dilerim. Sadece rakamları değiştirmeyi düşünüyoruz. Görüşmek üzere.